on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünde Çanakkale'de büyük bir tören düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünde yurdun dört bir yanında törenler düzenlendi. Çanakkale'de de büyük bir program vardı. Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة.
Ya Rab, vatanımız tehlikeye düştüğünde Çanakkale'deki dedelerimizin fedai can ettiği gibi, dünyadan, canandan, candan vazgeçtikleri gibi bize de bütün dünyalıklardan vazgeçebilecek bir bilinç lütfeyle, nasip eyle ya Rabbi.
Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Önce şehitlik abidesini ziyaret etti. Ardından bir konuşma yaptı. Türk milletinin Çanakkale'de tek vücut olduğuna dikkat çekti.
Dünya tarihinde eşine nadir rastlanır bir destanla Çanakkale'yi geçilmez kılan kahramanlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bu kahraman orduya önderlik etme şerefine nail olan komutanlarımızı saygıyla anıyoruz. Çanakkale'de bu millet erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, hocasıyla, çalışanıyla, işvereniyle tek vücut olup düşmana geçit vermemişti. Milletimiz son dönemde yaşadığımız sınamaların her birinde de bedeni ve kalbiyle aynı vakur iradeyi ortaya koymuştur.
Çanakkale ruhu vurgusu yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, o ruh yolumuzu aydınlatmaya hep devam edecek ifadesini kullandı.
Türkiye yüzyılının inşasında Çanakkale'de yazılan destandan alacağımız çok önemli dersler olduğuna inanıyoruz. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıktığımızda yedi düvel üzerimize gelse yıkılmayacağımızın ispatı olan Çanakkale ruhu yolumuzu aydınlatmaya hep devam edecek. Rabbimden ülkemizi ve milletimizi gizli ve aşikar her türlü beladan, afetten, tehditten muhafaza etmesini diliyorum.